Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bluetooth kulaklık tanıtımı yapacağım. Bu kulaklık gerçekten çok ucuz ve gerçekten de çok güzel. Bunu denedim ve size kendi görüşlerimi ve nasıl bir ürün olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Burada adı yazıyor. Yani bunu açıklama gereği neyse. Ben ürünü 75 liraya aldım. Kargo bedavaydı, onu zaten saymayayım. Ve 75 liraya gerçekten ucuz bir AirPod izlenimi taşıtıyor. Yani gerçekten güzel. Aralarında dağlar kadar fark var fiyat olarak ama gerçekten de çok güzel. Ürünle ilgili bazı hatalar var. Ben bunları yaptım. Ürün bozuk sandım hatta. Onları tek tek anlatacağım size. Ürünümüzün görünümü böyle. Ve ben yanında bir tane kılıf aldım. Bu kılıfı denemeyeceğim. Zaten videonun konusu bu. Sadece göstereyim dedim. Bu marka özel arkadaşlar kılıf yok. Bunun için AirPod kılıflarından alabilirsiniz. Fakat şimdiden uyarayım, tam uymuyor. Ve yine söyleyeyim ki lütfen bu markayı alın. Bunun bir de i12 versiyonu var, onu almayın. Aralarında en fazla bir 15 lira fark var. Fakat bu gerçekten ona bin basar. Hem iPhone uyumu da var, Apple uyumu da var arkadaşlar. Yani azıcık daha az para verip de yani bütçenizi koruyup da boş boşuna kötü bir alet almayın. Çünkü daha çabuk bozuluyor o alet. Bunun kabını açmak çok zor. Bunun için videoyu durdurup hemen açacağım. Uzun uğraşlar sonucu ikisini birbirinden ayırdım. Tek dezavantajı kutuları ikisinden birbirinden ayıramamak. O da bence büyük bir dezavantaj değil. Karşımıza böyle gayet özenli sarılmış bir biçimde çıkıyor. Ben böyle yaptım. Çünkü ürünü açtığım için kötü sardım sonra geri tekrar. Jelatinini çıkaralım. Kenara koyalım. Ürünümüz gayet güzel, küçük. Bunu da kenara koyalım. İçinden bir adet şarj kutusu, içinde kulaklığı var. Bir adet iPhone şarja çıkıyor. Çünkü ucu böyle. Yani kendi iPhone telefonlarınızla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir adet de kullanım kılavuzu. Bu kılavuz çok önemli değil ama tamamen Türkçe. Yani gayet kolaylıkla anlayabilirsiniz. Bunları da ben sonra size okurum bu videoda. Ürünümüzü açalım. İçinden iki tane kulaklığımız çıkıyor. Ve çok kolay açılıyor. Bazı şeyler var, onlar gerçekten çok zor açılıyor ama bu çok kolay açılıyor. İçinden birini alalım şimdi.
Aldığımızda böyle parlıyor. Kırmızı kırmızı ve mavi, kırmızı ve mavi böyle yandığında siz anlayın ki bu çalışır durumda. Bu kulaklığımız çalışır durumda. Öbürünü de test edelim. Çünkü benim biri yanmamıştı böyle. Sadece soldan ses geliyordu. Ben de dedim acaba bozuk mu diye. Fakat sonra anladım ki ben yanlış yapmışım. Hala da yanıp sönüyor. Ben videolar bir sürü çektim arkadaşlar ve bunu sadece yapabildim. Çünkü aksaklıklar çıktı. Mesela bu öyle değil. Bunu kutunun içine bir daha koymamız gerek. Bazen olmuyor. Ben kutunun içine koyayım hemen. Ben bir tane hata yapmışım arkadaşlar. Neyse, ürünümüz böyle. Ben bunu şimdi kutu içine koyayım. Şuralar hep tozlanıyor. Bunun için yanınızda böyle bir tane bez bulundurmanızı tavsiye ederim. Hemen silelim ve kutunun içine koyalım. Şu an arkadaşlar ürün şarj edilir durumda. Bu arkadaki düğmeye basınca şarj ediyor. Kapatınca da gidiyor. Böyle de yine tekrar şarj ediyor. Ben bunu size söyleyeyim. Kutu power bank görevi de görüyor arkadaşlar. Önce kutuyu şarj edip sonra içine kulaklıkları da koyabilirsiniz. Kulaklıklarla beraber de şarj edebilirsiniz. Mesela böyle şu an power bank görevi görüyor. Kutuyu şarj ettim. Kulaklıklar için de şarj oluyor. Ya da direkt bunu fişe de takabilirsiniz. Böylece hem kutu hem de kulaklıklar şarj olmuş olur. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar. Bence kullanım kılavuzunu okuyalım. Size hepsini bilmiyorum hakkında. Yine biraz bilsem de. Evet. Böyle siz bakabilirsiniz. Çok üzerine durmayacağım. Şimdi size yapmamanız gerekenleri söyleyeceğim. Dediğim gibi benim ürünüm az önce de hata verdi. Yani bu iyi şarj edememekten. Bazen biri çok alt kısımdaki neyse şarj ünitesine çok doğru oturmuyor ve şarj olmuyor. Yani ürünü tek başına şarj edin öyle yanıp sönmüyorsa ve tek tek deneyin. Çıkarıp ikisinden de ses geliyor mu diye deneyin. Gelmeyene tekrar şarja takın. Tekrar ses gelmiyorsa biraz daha uğraştıktan sonra iade edin. Yani acele edin bence. Çünkü ürün hatalı olabilir. Ürün dediğim gibi böyleydi. 75 liraya aldım. Çok tavsiye ederim size arkadaşlar. Video bu kadardı. Lütfen like atmayı unutmayın. Sorularınızı da aşağıda sorabilirsiniz. Tek tek cevaplayacağım bununla ilgili. Alınır mı? Şu özelliği neler gibi. Yine dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.